Selamun Aleyküm arkadaşlar. <clears throat> Hayırlı günleriniz olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim iyilik, sağlık, sıhhatlarınızı versin arkadaşlar. Oğlum <clears throat> geldi arkadaşlar. O da odun vardı şurada acık. Onu kırıyor. Kolay gelsin.
Tamam.
Oğlum selam bir arkadaşlara.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Bu da benim oğlum arkadaşlar. Ankara'daydı. Ankara'da çalışıyordu. O da dün geldi. Onda şuradaki odun vardı. Anne kırayım içeri atalım dedi. Ben de sevinirim dedim. Kırarsan dedim. Onu kırıyor arkadaşlar. Ha biz sobamızdan hem yakarık. Böylece hem ortadan kalabalığı kalkar. Arkadaşlar. Onda oğlum kırıyor.
Düğümlü kızım. Düğümlü ya.
Düğümlüyse pek kırılmayanları şu yana at.
Yok.
Tamam kırılmıyor onları şöyle at da şey atalım. Kırma ya git pek uğraşma. Sizler ne yaptınız arkadaşlar? Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Bizler de valla odunla, zobayla, eviyle, barkıyla onlarla uğraşıyor arkadaşlar. İş bitmiyor, güç bitmiyor, görene bitmez iş, görmeyene biter, aniden biter. Bir dakikalık. Onlara ahırımıza atalım oğlum da şey derik. Baban onları kırar o. Onda el arabayla şu odunumuzu atalım. İşte kalabalığı kalksın ortadan. Yavaş. Bu da dün geldi arkadaşlar oğlum. Ankara'da çalışıyordu. Nerede çalışıyordu? Anlat bakalım.
MİT binasında.
Bit binasıymış. Ben anlamam arkadaşlar da.
Bit değil, MİT.
Mit mi?
He. Tayyip'in yeri.
Tayyip Erdoğan'ın. Başkan nem gelir miydi?
Ha?
Cumhurbaşkanı nem gelir miydi?
Orada ne iş var onun?
Ne bileyim onu yeri diyor mu?
O istihbarat yeri.
Ha. İyi.
Öyle iyi mi?
İyi iyi yeter. Bunlar niye kırılmıyor ki? Enişte anam ayağım altı kız. Hı. Kırsın da içeri atalım arkadaşlar. Kuru, iyi kurumuş. Yağmurun altında kalmadan.
Vur. Yavaş. Ayağına niye vurma aman diyeyim de seni doktor hekim gezdirecek değilim vallahi bak. Hastane postane ne?
Buna gider mi?
Onu ortadan bir daha kır hele.
İyi mi?
He. Bayağı havalarda soğumaya başladı arkadaşlar. Bayağı soğuyor ortalarımızda. Havalar bulandı. Gazeller dökülmüyor, beni kiniktiriyor. Şu hayata bak hele bir. Vallahi.
Bura yine iyi.
Ankara mı soğuk?
Adamın burnu donuyor lan.
Niye sabahla kalkıyorsun? Ondan soğuk olur. Öğreteceğim, çalışacağım. Mecbur çalışacağım bak hele bir. Yazın sıcak değil çalışmazsan, kışın soğuk değil çalışmazsan. Allah. Bir ekmek veren olmaz. En iyisi mi çalışacağım oğlum? Elimde ne mukat olacağım. Azı bulamayan çoğu iş bulamaz. Azı bulursan aza kopacaksın arkadaşlar. Ayağına vuracağım. Çoğu bulursan çoğu kopacaksın. Bu devir o devir. İnan ki yer bak bu devir o devir oldu. Herkes gözüne bakıyor. Düşse de bir tepik vursak diyen. Vallahi inan ki yer bak gözüne bakıyorlar. Düşse de bir tepik vursak. Bizden bir şey istese de kalkış kalksak. Vallahi inan ki yer ona bakıyorlar. Ama kurban olduğum Allah'ım o günlere de düşürmesin. Azı bulursak aza kopacak, çoğu bulursa çoğu kopacak. Çalışacak. İş çalışmada değil, iş tutmada. El arabayı getireyim mi?
Getir elini kaldı.
Ana, bak. Tahtayı da mı?
Hangisini?
İzleyicilerim de halini hatırını sor bir. Nasılsınız de, iyi misiniz de, utanma. Bu biraz utanıyor arkadaşlar, kusura bakma. Serhat biraz utanıyor. Kusura bakma arkadaşlar. Utanma, bir sor hallerini hatırlarını bir, nasılsınız de. Halil senden iyi konuşuyor. Halil alışmış. Annemle abone olun diyor. Destek verin diyor. Duramadım. Dur şunları bir doldurayım da. Şuna bir daha vuralım. Bunlar pek iri.
Çekebileceğin kadar olur.
E?
Çekebileceğin kadar olur.
Dur aman diyeyim dur. Kavamı gözüme nem sıçradı bir de. Kava gösterdirmeye gitmeyeyim. Biraz ayak çektim, biraz da kava çekecek değilim.
Ne oldu biraz?
Ne? Hah. Dur. Yavaş. Aman diyeyim.
Halam nerede ki? Şu iki bir tiyalizde Kur'an kursuna versek. Gelse doldursa da.
Numarasını biliyor musun?
Bilmem ki. Kur'an okunuyor ya oradan neyim yaksınlar oğlum hayrımıza neyim. Nerede?
Yani gidiyordu kadınlar.
Halamı çağırayım da bir tiyaliz getirsin götürsün gitsin burana. Anam ay.
Öldüm.
Pasak bitmiyor kız.
Sabah süpürdüm ki de baktı.
Vallahi. Doldurur mu bir tiyaliz? Evet arkadaşlar buna da Kur'an kursuna koydum. Doldursun da dedim.
Şey mi çekiyorsun? Hani abo ben hiç görmüyorum.
Ha.
Vallahi abo.
Bu.
Nerede kalktı değil mi?
Diyorum kömür yok. Olsa da vallahi kömür de versem. Ne yapayım doldursun gitsin Kur'an'ın kursuna.
Dur. Selamlar canlar. Akız gelin çığırdı. Hatimden geldim. Gel şunu şeye Kur'an kursuna götürdü. Evimizin yanında mescit var. Reisimiz yaptı da Allah razı olsun. Oraya yakın diye. Onu dolduruyorum. Ben de bir geldim bir çay içtik. Bizim hayatı bir görsen.
Buna bak hele bir hayata. Dalları kessek de yazın diksek olmam mı?
Olur niye olmasın?
<laughs> Yaprağı dökülecek zaman keseceğim. <laughs> Buna bak hele arkadaşlar. Vallahi ölüyorum, ölüyorum. Ölüyorum.
Cenab-ı Allah'ın şeyi onlar işte. Yaz geldi mi şey diyor yeşeriyor, kuz geldi mi döküyor.
Otur git. Şu dünyada kızını
İnşallah Allah razı olsun.
Babamın malı kızınsın şu dünyada. O kolu uzun değil biliyor.
Şey, ne verin demiş eliyle o gider seninle.
He, vallahi kömürüm de olsa ekmek çabuk kömür de veririm de anca kendime yeter vallahi. Ne yapayım benden de bu odun olsun. Kömür de vermek isterim, çitmek isterim de.
Sadakanın demiş azı çoğu olmaz.
He, doldurun
Icıcık bir şeyden Cenab-ı Allah seni büyük bir şeyden kurtarır.
He,
Bunu ben götüreyim Hakan gelsin de.
götürsün gitsin Hakan koysun.
Kapıya koysun ben içeri alayım.
Ne olacak hemen inişin ki?
Şu ortada durup duruyor. İnsan kinikip duruyor kalabalığına.
İyi misin canım?
Sabahına Serhat dedim ki Serhat dedim ha dedim oğlum şu orada bir odun var 5-6 onu bir kır hele bir at hele bir içeri. İnsan durdukça kalabalık, insan kinikiyor. Hele ki o da ikilemedi.
Anam iş ne olacaksın?
He.
Bizimki de sabahına şeye gitti, kaynatasının orayı suvacaklar arkayı. Onda soğuk diye suvamamışlar.
Ana.
Onda gelmiş gitmiş ben gelmeden. De biz de bir telefon açalım da şu kafa şey delim diyor, onu şey diyor.
He. İyi canım olsun öylece.
He, sabahına şey, yine senin şuralar var bizim bir görsen.
Süpürdüm geldim.
Kız gelsen de hani şey dallar bu yanda ya şu yanda şeyi. Asıl gerçi
Süpürdüm geldim vallahi. Bir görsen ışıklardan ağrı bak yine dökülmüş gördün mü? Işıklardan ağrı bir getirdim şöyle bir yığdım. Arkayı yığdım vallahi bak bir görsen evin arkasını yığdım. Şey dedim de bir ateş vereyim.
bizim. Bizim bu da öyle vallahi.
Bir görsen vallahi kunde hayat süpür, kunde hayat süpür. Ekmekten psikolojim bozuldu. Şimdi de hayat süpürmeden psikolojim bozuldu.
Ya aslında hiç durmadan süpürmeyeceğim de durma.
Ama şuna bak hele bir insan kinikiyor şuna kalabalığa.
İşte duramıyor, biz de öyle. Sabahın kalktım bir kere süpürdüm. Hakan da dedi dün süpürdüm. Bu onu iyice süpürdüm mü? Bir de şöyle şeyden dizem daha çok ağrıyor.
He vallahi şu dizim hele şu yara dizim. Şöyle kendini bir atı atı veriyor. Şöyle bir şey de veriyor vallahi.
Ondan sabahın yine süpürün, süpürmesen olmuyor.
He haydi şurayı süpürme şuna bana insan kinikip duruyor.
Şey hani saman mı var dediydin nerede?
Zaman şu ahırda.
Şey şu tandırın başını bir yapayım kız ikininle.
He tam şeyde ahırdaydı.
İyi haydi kolay gelsin.
Haydi bir telizi alıyor oradan.
Her şeyin içine katacağım çamurun.
He.
İyi Hakan bir şey getireyim de şimdi tamam.
Yerci demezse Serhat nem de çağırsın o da tutsun ucundan.
Neyi?
Kavağını hem diyorum şimdi.
Hay her şeye gitti bana. Daha haberi benim zaten olmasın değil mi?
He şeysi Serhat nem de burada. Bunları da el arabaya doldurayım. Şuraya bak hele insan kinikmem arkadaşlar. Vallahi ben iyice ölüyorum. Psikolojim bozuluyor. Gördünüz mü? Psikolojim bozuldu. Yazın kışın ekmekler de şimdi de bahçeden. Kunda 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 kunda.
Ha? Evet arkadaşlar. Eyşan'ın kedi sevgisi. Eyşan, kedileri seviyor mu? Vallahi mı? İyi.
Hadi merhaba arkadaşlar de.
Bir de bakalım bir. Merhaba arkadaşlar bir de.
Hadi bir diyelim.
Bak Halil nasıl diyor bak bak.
Hadi bir diyelim. Şu ana doğru götürelim.
Kucağına al bir. Al kucağına. Getir ha kaçtı. <laughs> Kaçtı arkadaşlar kedileri. Kedileri görüyor musunuz? Maşallah maşallah. Anam her yerden atlıyor. Bir selam bir arkadaşlara bir gel bakayım bir.
Hadi kızım. Şu ana de selamlar arkadaş.
Bana de, bana de.
Selamlar ablalar de.
Nasılsınız de. İyi misiniz de.
İyi misin?
Ben kedi seviyorum de. Sizleri seviyorum de.
Hadi bir.
Akkiz yengeme destek olun de.
Azıcık hızlı konuş. Feriz başka zaman olsa şey gibi öten.
Vallahi. Aşırı da balık ayıtlıyor. Bana akşam davet ediyor da. Ben gelmek istemem.
Hey arkadaşlar çocuk almış gelmiş de onu daha şu güneşlerden paklayayım.
Kaydım bak.
Arkadaşlar buyur gel yiyelim.
Kaldırdın mı?
Yiyeceğim balık olsun.
O ne kız?
Hatta sorursan hısım almış hısım. Allah razı olsun. Allah herkese öyle hısım versin herkese.
Amin.
Daha limonuma varana kadar koymuş.
Ha.
İşte ya şey vallahi bak.
Çekmiyor kız. Görüyor limonlarını da görüyorlar.
Hiç yalnız bizsiz bir şey yemez. Perşembe pazarına gitmiş telefon açtı. Hamsi alıyorum kendime size de alayım mı diye. Nazan da alan ne dedi.
Haklarını da veriyor arkadaşlar kedilerin.
Allah razı olsun. Abo bak.
Görüyor musunuz? Haklarını da atıyor Ayşe abla bazen.
Vallahi şu da hakkı bütünden düştü.
Ha. Kötü anam depemden ağrı. Taş nem düşürün de. Kedi bir de seninle uğraşmayayım.
Aman o da oradan mı şeydi kız?
Zaten üstüne de atlar.
Vallahi şey düşsen kediye düşen. Ne kadar kedi var.
Birer tane verdik haklarını.
Yavaş.
Yavaş diyor anam. Gel bir senin hakkın kaldı. Bir tane de şuna attınız bir onun hakkı kalıyor.
Tepe diyenin mi?
Ne?
Anam insin yine de verelim. Atam düşüm senin kavana neyim atar kansi.
Evet, gördünüz mü arkadaşlar? 7-8 tane kedi var.
Arkasına taşını düşürmesin.
Vallahi da kafama da düşürür.
Gitti. Gitti gitti buradan.
Sev sev kediyi sev.
İn kedi in.
Kucağına nem bir al.
Kucağına alırım. Eşem bir kucağına al kızım. Sever kız bu hayvanları. Abo öyle kız öyle etme, kucağına al kucağına.
Aşırı şımarıyor.
Gitme öyle annem yazık. Mama yer ya.
Bak mama mama diyor. Şimdi sana sorurum diyor.
Evet arkadaşlar. Yemeğimizi yapalım. Can dostlarım dışarıda biraz oturduk. Aşraf'la o balık yıkadı. Ben de iki patlıcan yemeği pişireceğim arkadaşlar. Patlıcan koyayım. Dolapta iki vardı. Çürümeden. Onları doğrayayım arkadaşlar. Onları koyalım. Ondan sonra pişireyim. Of. İki oturduk mu oturduk. Yemek pişecek arkadaşlar. Öyle ya. Patatesimi doğrayayım. Patlıcanı koyayım pişsin. Serhat burada oğlum arkadaşlar. Şimdi gelir, o da motor tekeri patladı. Onu yaptırmaya götürdü. Tabii lazım oluyor. Bir yana gidecek oluyor. Gidemiyor arkadaşlar. Onu da dedim Serhat'a. Oğlum motorumuzu yaptır dedim. Öyle git dedim. O da motor yaptıracak arkadaşlar. Motoru götürdü. Yaptırmaya. Onda o gelene kadar ben de bir yemeğimizi koyayım. Pişsin. Yiyelim. Öyle ya. Soğanım. Soğan işini pek severim arkadaşlar. Sarımsak, soğanı pek severim. Soğan olmadı mı benim karnım doymuyor. Vallahi yemeklerin yanında nem pek severim soğanı. Bunları bir yıkayayım can dostlarım. Ondan sonra Evet, bunları da böyle doğrayayım arkadaşlar. Size de görünüyor mu, görünüyor mu, görünmüyor mu bilmiyorum vallahi. Çok uzağa koydum kamerayı. Bu da bayağı çürümeye gelmiş. Bayağı olduydu alınalı. Çürümeye gelmiş. Arkadaşlar çürümeye gelmiş patates şeyimiz, patlıcanımız. Pişirelim. Önce gelir. Ay, domates, biber edeyim içine. İyice çürümeden pişsin, yiyelim. Azıcık odunumuz vardı arkadaşlar. Onu kırdırdım oğlana. Onda kalabalık oluyordu da ortada. Onu da oğlana kırdırdım arkadaşlar. Onu içeri attık. Hayat mayat derken, bak derken arkadaşlar. Yorulduk. Aşraf'la dışarıda oturuyormuş. Onun yanına gittim. Azıcık oturayım dedim. Oradaydım. Ondan sonra yemek yok. Akşam olup geliyor. Patlıcan yemeğini eşim pek severdi arkadaşlar. Ölümüne sever. Bir aylıktan kalsın onu yer. Hiç döktürmez patlıcan yemeğini. Onu pek sever. Ben buna soğan diyeyim, sarımsak diyeyim, domates diyeyim. Bir tane domates kalmış. Bir de buna yeşil biber edelim. Aşağıda yeşil biberim vardı arkadaşlar. Serdiydim ora. Onu da getireyim, doğrayayım, içine yıkayayım. Doğrayayım. Yemeğimiz hazır olsun.
Bol soğanlı, bol sarımsaklı yemeği severim. Bu şurada dursun. Kapımı da alayım. Makineyi çalıştırayım arkadaşlar. Bunları ben bir alayım buradan. Evet arkadaşlar, şuraları bir şeysini alalım. Kalabalık olmasın. Evet canlarım, ben de bir yeşil biber getireyim geleyim. Aşağı sermiştim. Onu da alayım geleyim. Evet arkadaşlar. Yemeğimi doğradım. Bir de salçasını özeyim arkadaşlar. Ondan sonra salçasını yapayım. Salçam da el yapımı salçası arkadaşlar. Bunu da çeşmemizden sıcak sudan. Evet arkadaşlar, bunu özleyeyim. Ondan sonra yemeğimize dökelim. Can dostlarım. Ondan sonra zobamızın üstüne koyalım. Zobamız yanıyor. Arkadaşlar. Daha dökelim sıcak su. Şu yağları da gitsin de. Evet. Yemeğimiz hazır. Bunu birine koyayım arkadaşlarım. Can dostlarım. Bunu sobama koyayım, geliyorum hemen. Beni bekleyin. <laughs> Geldim. Geldim arkadaşlarım, geldim. Yemeğimi de koydum sobanın üstüne arkadaşlarım. Ondan sonra sobam yanıyor. Sobamı da yaktım. Üstüne koydum. Çayımı koydum arkadaşlarım. Gördünüz mü? Ha. Çayım kaynıyor üstünde. Yemeğimi de koydum can dostlarım. Bura. Burada da yemeğim pişsin. Hem de çayım kaynasın. Demleyeyim arkadaşlarım. Heh. Sobamın böğrüne de oturayım. Kimseye vermeyeyim sobanın dibine. Soğuk vallahi dış. Anam ayağım ay. Ayağım da ağrıdı arkadaşlar. Kusura bakma. Vallahi. Neyse arkadaşlarım. Bugünkü de videom böyle olsun dedim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize buradan kucak dolusu sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakın. Sizleri de güzel Allah'ıma emanet ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Hepinize hayırlı akşamlarınız olsun. Kendinize iyi bakın can dostlarım. İnşallah yeni yeni videolarda görüşmek üzere can dostlarım. Çayımı da demleyeyim. Bir çay içeyim arkadaşlar. <laughs> Bir çay içelim can dostlarım. <laughs>